Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Uzun zamandır video atamadım. Çünkü bilmiyorum bir sebeplerden dolayı atamadım video ama bu sefer Eyüpspor'a devam ediyoruz arkadaşlar. Hiçbir şey kaybetmedik. İlk defa girdim. Şu anlık 49'luk forvet mi? Bu kadar kötü müydük biz? Tamam. Anlaşıldı. Dolar burada. Evet, hemen maçımıza çıkalım. Evet arkadaşlar, maça çıktık. Evet, 9, 10, 11, 12, 4, 15, 16, 17, 7, 6. Şut direkt. Hayır. Atamadım ben. Bursa'yla yapıyorum. Bursa atak, kay kay kay. Direkt. Bizde bize. Kay. Hayır. Oh. Hadi. Sakın. Sakın yeme. Sakın yeme. Yedik. Bizim atak gelsin, ben onlara. Aa, hayır. Oğlum pazara gidiyor bizimkiler hep. Hadi ilk yarı bitmeden, evet bizde. Şimdi. Yürü. Ver pasını. Yürü. Hayır ya. İlk yarı böyle. İkinci yarı başladı. Aha bizde lütfen. <gasps> Veremedim pasını. Hayır. Sakın. Sakın. Olmaz. Olamaz. Bu ne ya? Uzun zamandır oynayamıyorum. Kötüleşmiş. Hadi. Hadi. Abi bitti maç. Bu ne ya? Hayır. 2-0 yenildik arkadaşlar. Ligde kaçıncıyız ya? Yok bu takvim. Birinciyiz. Yine de iyi. Nerede lan? Biz Bursa'yla yaptık. Bursa yok. Bu herhalde başka bir şeydi. Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Keçiören'le maçımız başladı. Evet, atak bizim arkadaşlar. Şimdi biraz ilerle. Biraz daha ilerle. Vur. Gol. Hasan Altın. Hasan Altın attı. Gol be. Bizim hatamız yine. Şimdi evet. Pas versem ilerleyeyim. Yine ilerleyeceğim. Yine vuracağım.
Vur. Şöyle vur. Gol. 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 Gole gel. Devam ediyor, devam ediyor. İlk yarı bitmek üzere. Oh, yine bizim hatamız. Hep Hasan altın atıyor ya. Bir de bu adamlar atsın değil mi? Gol. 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 Henry Atola. İlk aha. Şimdi yine hatamız var. Pas. Vur. Gol. Kaleci tuttu. Pas. Şut. Gol. Gol. Arif Yeni. Gol be. Gole bak. Gol de güzel. İlk yarı böyle bitti. İkinci yarı. Aha, onlar atakta. Tam kaleci tuttu. Biz hatamız. Atamadım. Onların hata. Gelme. Sakın. Kay. Kay adama. Hurşit Akdağ attı. Gol. Bitiriyor hakem. Sonunda bizim olsun. Aha, onların hata. Sakın. Sakın kaleci helal. Hakem bitirme. Bir tane daha gol atalım, bitti. Evet, maç bitti. Bir de transfer mi yapsak ya? Yetenek avcılarından. Hayır. Evet, bir transfer satın aldım. Şu Meja'nın yerine. Atola Meja. Ama 49'luk ya, bunu oynatıralım. Evet, şimdi bir forvet. 65-70 yeter bana. Herhangi yaş boş ver. Tamam, devam et. Benim param yok. Param olması lazım ki. Şunu alsak. İşe alayım la bunu. Olmuyor ki. Biraz da oyuncu satalım değil mi? Bizim forvetimiz varmış ama sakat. Birazcık para geldi. Şimdi şu Bosca Mejo'da. Ne? O zaman biraz da alalım. Evet, hoş geldin Özel Soylu. Sadece bunu kullanmayacağım. Kaleci ama kullanmayacağım. Oyuncu satmak için aldım. 57 kaleci neden alayım ki çünkü? Kâr etmeye çalışıyorum da. Haydi bismillah. Bir satalım.
Fırat Yalçın. 90K diyor. Ben biraz düşüreyim onu. 80K'ya tamam. Aman direkt 90K'yı vereyim buna ya. Ya yürü git ya. Daha ne istiyorsun? Kâr yapacağım dedim. Zarar oldu ya. Forvet arayacağım o zaman hadi. 64'lük bir forvet olur. Bir hepsine dedim al. Bütün paramı veriyorum ben. Ah. Daha ne istiyorsun? Ya daha ne vereyim? Üf. 60 ben şuna vereyim o zaman. Of. Sonunda bir forvet alabildik ya. Serdar Toprak. Takımımız şu an iyi. Son bir kez daha maç yapalım hadi. Evet, maç başladı. Adana Spor'la yapıyormuşuz. Evet, bizim hatamız. Evet. İlerle be. İlerle be. Vur be. Gol be. Gol be. Hasan Altın. Yine biz. Elim ilerle. Allah, ben öyle bir şey yapmadım. Elim kaydı. Evet, bizim hatamız. Ne yapsam? İlerleyeceğim. İlerleyeceğim. Çek geri. İlerle. Sen hakkın vur bir de. Ah. Hayır. Yine bizde. Gol be, artık gol değil mi? Atamazsan yani. Gol Serdar Toprak ilk golünü. Yine bizde. Şimdi şut. Ya nereye atıyorsun ya? Onlar da sakın. Samuel Tehte. Evet, bizim hatamız, ikinci yarı başladı. Ne yapacağım ben ya? Ya of. Hayır hayır. Hayır. Heh, kaleci helal. Biz de artık atalım da garantileyelim. Hayır. Gol. Gol. Deanur. Çok güzel gol. Onların hata. Hayır. Direkten döndü. Direkten döndü. Hayır. Helal be. Bitti maç. Gördüğünüz gibi birinciyiz herhalde. Evet, birinciyiz. Bu videodan da bu kadar arkadaşlar.
Yani iyi videoydu aslında. Sonra Ulusal Kupa var, Konferans Ligi var, Şampiyonlar Ligi var. O ne ya? Onları da herhalde yapamayacağız. Yapar mıyız bilmiyorum. Evet arkadaşlar. Evet, hadi görüşürüz. Bye bye.